Aziz Bebe'nin sunduğu Önce Çocuğum devam edecek.
Projeden gerçeğe. Durataş, Akgün Seramik'ten.
Günaydın Türkiye.
Günaydın Türkiye. Bugün yaklaşık iki bin yüz yeni otomobil yollara çıkacak. Çeşitli çap ve ebatta iki bin nazar boncuğu aynalara takılacak. Motora çok gaz verilmemeye, frenlere çok hızlı basılmamaya, park ederken sağa sola dokunmamaya ekstra özen gösterilecek. Bugün Türkiye bir gün daha büyüyecek. Önünde hayalleri, yanında İş Bankası. Türkiye'nin bankası.
Doğadan sanata. Yurtbay Seramik.
Toplantı ve kongrenin yeni adresi İhlas Armutlu Tatil Köyü. Belediyeler, sanayi kuruluşları, sivil toplum kuruluşları ve okullar. Evinizin rahatlığında yeşil ve maviyle iç içe eğitim ve motivasyon toplantılarınız için sizi İhlas Armutlu Tatil Köyü'ne bekliyoruz. otuz kişiden beş yüz elli kişiye kadar tam donanımlı toplantı salonları, tam pansiyon konaklama imkanı, her dairede şifalı kaplıca suyu, havuzlarda yirmi sekiz derece ısıtılmış deniz suyu, kür merkezi ve eğlence merkezleri. Hepsi İstanbul'a sadece bir saat uzaklıkta. İhlas Armutlu Tatil Köyü. Rezervasyon sıfır iki yüz yirmi altı beş yüz otuz bir on çift sıfır.
Projeden gerçeğe. Durataş, Akgün Seramik'ten.
Aziz Bebe'nin sunduğu Önce Çocuğum devam ediyor.
Efendim tekrar merhabalar.